Yansıyor zaten mimiklerimize. 15 yıldır <laughs> tanışıyoruz.
Bebekliğini bilirim senin. <laughs> Elinde büyüdün yavrucuk. Bilişin aslında 4 tane boyutu var. Birincisi duygu işleme, ikincisi sosyal algı, üçüncüsü atıfta bulunabilme, dördüncüsü ise zihin kuramı. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi insan zihni olarak bir yapay zekanın zihnini bile sosyal bilişsel olarak yorumlamaya çalışıyoruz. Durduk yere şakalar yapabiliyoruz. Durduk yere potlar da kırabiliyoruz. Yani şimdi ben eğer karşımdakini tam bir insan zihni olarak düşünecek olursam yeri geldiğinde bana pot kırmasını da beklerim. Otizmlerde özellikle yüz alanına geldiğiniz zaman nöronların ateşlenmediğini, amigdalanızın küçük olduğunu çalışmalardan biliyoruz zaten. Belki bir şizofreni hastası örneğin sosyal normlara uygun hareket edemediği için gözlerden zihin okuma testi aslında bir zihin kuramı testi de aynı zamanda.